Bir defa böyle bir düşünceye katılmadığımı ifade etmek istiyorum. Ee, demin de ifade ettim. Ee, konuşmaktan ziyade yapacağımız işlerle anılmak istiyoruz. Ee, buradaki, evet, hafta sonu e, Galatasaray'ın e, yakışmayan, hak etmeyen bir sonuç oldu. Onunla ilgili e, bugünkü basın toplantımızda dikkate alarak, yani her gün konuşmak yerine bugün burada sorularınızı cevap vermenin daha doğru olacağını düşündüm. Arkadaşlarım zaman zaman bu konuda sizlerle buluştu, sizlere bazı açıklamalar yaptı. Ben de birinci e, kulübün en üst seviyesinde olarak sorularınızı cevaplamak üzere buradayım zaten. E, Galatasaray'da şöyle bir durum söz konusu değil. Yani bu ifade ettiğiniz şeylerin, e, ifade edilen şeylerin birçoğu Galatasaray'a yıpratmaya yönelik. Daha sezon başlamadı. Sezon bugün oynayacağımız maçla başlıyor. Evet, bir Süper Kupa maçı oynadık. Alınan netice Galatasaray'a yakışmadı. Fakat bunun derin yorumlar yapmak üzere e, bir e, maç olduğunu düşünmüyorum. Elbette ki üzüldük. Elbette ki takım arkadaşlarım, yönetim arkadaşlarım, herkes bu konuda üzüldü. E, dolayısıyla yapılan yorumların e, daha verimli olması için biz ligin başlamasını bekliyoruz. Lig başlasın. Hiçbir zaman e, yönetim ne oyuncularını ne camiasını yalnız bırakmamıştır. Biz zamanı gelince konuşuruz. Bugün bu basın toplantısı vesilesiyle bunun zamanıdır. Sorularınızı bütün şeffaflığımla, bütün açıklığımla burada cevaplamaya çalışıyorum. Dolayısıyla evet, e, hafta sonunda oynadığımız, geçen hafta sonunda oynadığımız maç Galatasaray için, yani Galatasaray'a yakışmamıştır. E, futbolcularımız da, camiada bunun üzüntüsünü zaten yaşamıştır. Ama hedefimizden hiçbir sapma olmamıştır. Hedefimiz nedir? Hedefimiz bu sene de şampiyon olmak suretiyle beşinci yıldızı takmaktır. Bu hedefte taraftarlarımızla, camiamızla zaten tek yumruk halindeyiz. Bunu da ifade ettim. Avrupa maçlarımız geliyor. Avrupa maçlarında da başarılı olmak en önemli hedefimiz. Onun için çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Bu böyle bilinsin. Hiçbir şekilde e, yönetim e, ne futbolcularını ne camiasını e, en iyi şekilde temsil etmenin peşinden ayrılmamıştır ve bunu da yapmaya devam ediyoruz. E, yaptığımız sponsorluk anlaşmaları e, bir kısmı devam ediyor. Yani öyle anlatayım. E, bir kısmı için de zaten çalışmalarımız var. E, bu çalışmalarımız çerçevesinde ya zaten projemizin içinde var. E, bu çalışmalar da devam ediyor. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü büyük bir kısmı zaten daha önce yapılan sponsorluk anlaşmalarıyla e, sağlanmıştı. Bundan sonra da e, yapacağımız bir anlaşma daha bunu tamamlayacaktır. E, yani endişe, ben de bu konuda yani endişem, endişe edilecek bir husus olduğunu düşünmüyorum. Neticede Icardi bizim önemli bir oyuncumuz. E, sistem aynı şekilde yürüyor. Saldı, <laughs> saldırı saldırıdır. Saldırının içerisi dışarısı bana göre olmaz. Saldırının içerisi ve dışarısı olmaz. Şunun bilinmesinde fayda var. Galatasaray her zaman olduğu gibi tek yumruktur. Camia bir bütündür. Sorunuzu nereye çekmek istediğinizi anlıyorum. Yani beklediğiniz cevabı da anlıyorum. Fakat öyle bir şey yoktur. Galatasaray bir bütündür. Galatasaray'a saldıranların, Galatasaray'a saldıranların Galatasaraylı olması mümkün mü? Değil. Onun için saldırılar e, bence e, büyük ölçüde dışarıdan gelmektedir. Saldırıları yapanların e, Galatasaraylı olmadığı da kesindir. Onun için bu saldırılar yeni değildir. Geçen sene de vardı. Bu sene de var. Ve be, demin ifade ettim, beyhude saldırılar e, sezon başlasın. İnşallah sezon sonunda bu konuştuklarımızı tekrar hatırlarız. Şimdi bunun en iyi ölçümü e, futbolcularımızı izlemek. Antrenman dönemlerinde onlarla iki tane, iki tane güzel kamp dönemi geçirdik. Ben de ziyaretlerine gittim. Onların davranış biçimlerine dikkat etmek, onların bu birlikteliklerindeki e, duruşlarını, konuşma tarzını, şimdi bu hepsini yakından izliyoruz. Dediğiniz manada Galatasaraylı futbolcuların, Galatasaraylı sporcuların böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir görüşümüz yok. Böyle bir talep de yok. Ama zaten her şeye hazırlıklıyız.
Böyle bir eksikliğimiz, böyle bir e, talep zuhur ettiği zaman zaten sistemimiz hazır. Onun için e, belki şunu analiz etmek lazım. Galatasaray'a yapılan bu saldırıların nedenine bakmak lazım. Belki psikolojik tedavi o tarafa lazım diye düşünüyorum.
Players need psychological support.
Çünkü Galatasaray'ın ne yaparsanız yapın Türkiye'nin en büyük futbol markası, Türkiye'nin en büyük spor markası.
Sports brand in Turkey.
Onun için psikolojik tedavinin hangi tarafa ihtiyaç olduğunu bir düşünmek lazım.